Yusuf Köz. Sadece evet ve hayır cevapları yeterli. İki sorum olacak müsaade ederseniz başkanım. Arif Çetin ismiyle saat 04 sıralarında çektiğiniz mesaj öncesinde bu kanunsuz mesaja uyulmasın diye Mustafa Kemal Alataş imzalı bir mesaj geldi mi?
Hatırlamıyorum.
Tamam. Hacı Mete Özbek İl Jandarma Komutanlığı bağlılarına bunun kanun dışı olduğu konusunda mesaj çekin diye size emir verdi mi?
Hayır.
Tamam. Sayın Başkanım, Hakan Ragıp Yüceer ve Mehmet Artar'ın huzurda yeminli tanık olarak dinlenmesini arz ediyorum.
Bülent Aga'dakiler. Evet.
Cemal İyigün. Başkanım çok kısa iki sorum olacak. Arif Çetin Paşa'mızın, şu anki Jandarma Genel Komutanımız, 9 Kasım 2016 tarihinde Meclis Araştırma Komisyonu'na verdiği ifadesinden size iki cümle okuyacağım. Onunla ilgili soracağım hemen. Cümlesi şu şekilde. Karargahı kurtarmak için uğraşırken Ankara Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Mehmet Artar yine 23 civarında beni aradı. Bizim Ankara İl Jandarma Komutanlığı'nı ele geçirmişler dedi. Yani Mehmet Artar Paşam, Arif Çetin Paşam'la görüşürken diyor ki Ankara İl Jandarma Komutanlığı'nı ele geçirmişler diyor. Benim ifadelerimden anladığım, eğer yanlışsa düzeltin lütfen. Saat 23 sıralarında İl Jandarma Komutan Yardımcısı Hacı Mete Özbek görev yerinde ve siz Harekat Merkezi Amiri olarak, yani en önemli iki kişi görev yerlerinde. Siz o saatte karargahı ele mi geçirmiştiniz veya buna dair bir şey var mıydı?
Karargahı nasıl ele geçirilebilir bilmiyorum. Böyle bir durum yoktu. Ben hatırlamıyorum.
Tamam, devamında aynı konunun devamı başkanım. Şöyle devam ediyor Arif Çetin Paşam. Kuvvet olarak havaalanı bölüğünden belli miktar kuvvet al demiş Mehmet Artar Paşam'a. Daha sonra Mehmet Artar Paşam havalimanına gidiyor. Havaalanından yeteri kadar kuvvetle tekrar bu Demetevler'deki İl Jandarma Komutanlığı'na döndü. Orayı ele geçirdi. Zaten kalabalık, yani kalabalık geldi diyor Mehmet Artar Paşa. Bunlar dışarıdan zırhlı araçla falan gelince teslim olmuşlar. Yani Mehmet Artar Paşam dışarıdan kalabalık bir zırhlı araçla eşliğinde birlikte gelince Ankara İl Jandarma Komutanlığı'ndakiler teslim olmuşlar. Arif Çetin Paşam'ın ifadesi. Tekrar söylüyorum. 9 Kasım 2016 Meclis Araştırma Komisyonu'na verdiği ifade. Siz Mehmet Artar Paşam gelince teslim oldunuz mu? Veya teslim olan bir grup gördünüz mü? Veya öyle bir teslim olma, teslim alma durumu var mıydı Ankara İl Jandarma'da?
Sabahleyin Mehmet Artar Paşa'nın geldiği konuyla ilgili olarak ben sabahleyin ifademi verdim. Dinlemiş olmanız lazım. Dinlediyseniz eğer bu soruyu sormamanız gerekiyordu. Nasıl gördüğümü, nasıl şey yaptığımı ifade ettim sabahki ifademde. Bir daha aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum açıkçası.
Ama şöyle durumu anlatmanız. Yani bu durum bir ele geçirme miydi? Yani siz teslim mi oldunuz Mehmet Artar Paşa'ma? Veya orada teslim olan birisini gördünüz mü? Veya Mehmet Artar Paşa'mın Ankara Jandarma'da teslim aldığı birilerini gördünüz mü?
Teslim olmak için suç işlemek lazım. Biz suç falan işlemedik. Ondan dolayı da geldiği vakitlerde ben elimdeki mesajları gösterdim. Yukarı çıkalım dedim. Yukarı çıktık. Orada
Tamam, sizi yormak istemiyorum. Böyle bir şey görmedim diyorsunuz yani ifadede geçtiği şekilde.
ben görmedim.
Tamam. Başkanım bu çok önemli. Ankara İl Jandarma Komutanlığı'nda hiçbir şey yokken, bakın başkanım hiçbir şey yok. Yani ne dışarıdan ateş eden var ne oradan dışarı ateş var. Hiçbir şey yokken Sayın Arif Çetin Paşam diyor ki Ankara İl Jandarma Komutanlığı ele geçirdi Mehmet Artar Paşam. Bunu niye arz ettim başkanım? Çünkü aynı şey bizim Jandarma Genel Komutanlığı karargahında oldu. Bizim orada da yapılmış hiçbir şey yok başkanım. Jandarma Genel Komutanlığı o iddianamenin %90'ının nasıl yazıldığını göstermek için Arif Çetin Paşam'ın başkanım uygun görürseniz tanık olarak dinlenmesini talep ediyorum.
Geç oturalım.